지금은 위험해. Too much going on. 답답해. Don't know what makes me mad, boy. I can hate better being hollow.
Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün bana Rusya'dan gelen hediyeleri sizlerle birlikte açacağım. Farklı çikolataların tatlarına bakacağım. Yani daha çok Türkiye'de olmayan ya da varsa da çok az görülen <laughs> çikolataların tadına bakacağım. Evet. Evet, başlıyoruz. Öncelikle şunlardan başlayalım. Bu şekilde magnetler var. Bunlar Rusya'dan alınmış magnetler. Şöyle mi? Böyle galiba. Çok güzeller bence. Galiba Rusya'dan alınan görüntülerle yapılmış bunlar. Evet. Bunu böyle bir kenara koyacağım. Bir de bu şekilde iki renk çok çok tatlı bu şekilde ojelerim var artık. Bunları şu an denemeyi isterdim. Ama bunları şu an denemeye kalkarsam muhtemelen batırırım. O yüzden bunları da şimdilik kenara bırakıyorum. Şöyle kenarda dursunlar. Sıra geldi buna. Bunu muhtemelen daha çok böyle yazın ve tatillerde falan kullanırım. Böyle çok tatlı ve kafamızın köşesine takabileceğimiz, buradan tutturabileceğim çok tatlı bir toka. Şapka şeklinde çok tatlı toka. Burada çiçek var galiba. Böyle çiçek simsi bir şey var. Filesi ve tüyü var. Çok tatlı, çok şık bence. Çok hoşuma gitti benim. Bu şekilde. Bunu da kenara koyuyorum.
Başla.
Ha, çikolatalara geçecektim. Bu kalmış. Bu da bakalım. Bu şekilde çok güzel <laughs> anlatacağım. Heh, tamam. Çözdüm galiba. Çok güzel üstünde tokaları olan, çok güzel taşları olan, çok hoşuma giden bir bileklik oldu. Böyle renkli renkli taşları, boncukları var. Böyle çok şık duruyor bence. Farklı bir şey diyeyim yani. Onu da böyle kenara koyacağım. Evet, şimdi yiyeceklere geçiyorum.
Öncelikle bildiklerimden başlayacağım. En bildiğim ama. <laughs> Türkçemde böyle. Adını okuyamadığım bu çikolata. Bunların hiçbirinin üstüne yazanları okuyamayacağım. Bunu evet daha önce yedim. Ama burada sizler için de tekrar yiyeceğim. Bu şekilde üstünde altı yazıyor. Daha önce çekmediğim bir içerik olunca tuhaf oldu. Bu normal böyle. Burada bulabileceğiniz sütlü çikolata. Ama tadı güzel yani. Ama yani burada şey böyle sütlü çikolata, evet. Öyle tanımlayabilirim tadını. Sonra galiba gene tadını tahmin edebildiğim var. Milka. Milka'yı burada bulabilirsiniz. Ama ben şu şeyini ilk defa gördüm. Bunu açmaya çalışacağım. Açılmıyor.
Başla.
Ay, bunu şimdi. Ah. Evet. Üstüne böyle yuvarlak bir şekilde Milka yazıyor. İçinde bunun Hindistan cevizi mi? Evet. İçinden fındık gibi bir şey çıktı. Çok güzel. Bu kreması var içinde bir tane şey var. Metrodaki gibi bir krema var içinde. Ne? Cevizi var. Ve Hindistan cevizi gibi bir şey var ama tam Hindistan cevizi de değil ama. Çözemediğim. Beyaz çikolata galiba içindeki, evet. Ama çok güzel. Mesela burada gösteriyor kocaman. Benden tam not aldı. Kenara koydum. Bu taraf bitti. Bu tarafa geçiyorum.
Ben bir su alıp geleceğim. Suyumu da aldım. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Ama hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Şunlardan, küçüklerden başlayacağım. Bu KitKat. Ben bu markayı daha önce gördüm ama nerede gördüm bilmiyorum. Bu tahmin ediyorum. Gofret gibi bir şey. Çikolata gofret gibi bir şey olduğunu tahmin ediyorum ben. Allah. Böyle küçücük, çok tatlı. Dido gibi bir şey bu. Dido ile gofret karışımı bir şey. İçi gofret, dışı gofret diyorum. Şey. Ne o? Neyse. Evet. Burada dursun. Bu da yine bizim buranın Kokostar'ı arkadaşlar. Bu Hindistan cevizi, o çok sevdiğimiz çikolata var ya. İçi Hindistan cevizi, dışı çikolata kaplama. Dışarıdan baktığımızda tadı muhtemelen onun gibi bir şey olacak. Bu beni çok mutlu etti. Kokostar çünkü ben çok seviyorum. Evet. Paket açmakta bir ustayımdır. <laughs> Evet. Bizim buranın kokostarı. Çikolata çok çabuk kırılıyor dışındaki. Ama çok güzel tadı. Hepsinden bir ısırık alıyorum çünkü hepsini yemeye kalksam benim mide pert. Bunu da koydum böyle. Koymadım. Koydum. Bunu sana çok sevdiğim bir şey, o yüzden onu tam aldı. Bu da pakette görseli falan hiçbir şey verilmemiş. Ama benim tahminimce bu da buranın metrosu gibi bir şey olacak. Metro veya Wow. Öyle düşünüyorum. Aa, gofret gibi bir şey mi acaba? Ben de gofret diyorum.
Karamel.
Karamel. İşte metro. İçi karamelli. Dışı çikolata. Bunu da adı böyle gösterdim ben bunu yakından. Şunu göstereyim. İkişer tane koydum buraya böyle. Tabii ben bunların isimlerini okuyamıyorum. Neden? Çünkü benim Rusçam yok.
Çikolata satıyor da biraz. Bunlar aynıları zaten. Öyle ikişer tane koydum. Hadi bundan başlayayım. Bu da Oreo diyor üstünde. <laughs> Onu okuyabiliyorum bir tek. İçinde ne var bunun? Beyaz bir şeyler var. Siyah bir şeyler var. Muhtemelen tadına bakınca içinde ne olduğunu anlatamayacağım diye düşünüyorum. İçi böyle. İçindeki bu beyaz şey gofret. Ama şu şeyleri, küçük siyahları çözemedim şuradaki. İçinde de var yine. Ama onları çözemedim. Ha, şu Oreo'nun şeyi galiba. Kırıntıları. Güzel. Dış çikolatası yine sütlü çikolata. Bundan yapılmış. Bunlar oldu. Ama güzel. Ha, şunu göstereceğim. Bu kremaymış. Rusya'nın kreması. Pasta kreması mı? Pasta kreması.
Evet.
Bunu benim şu an deneyebileceğim bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bunları göstermek istedim. Burada çünkü Rusya'dan gelen bir şey olduğu için dikkatimi çekti benim de göstereyim dedim. Böyle bir şey göstersem çok bir şey anlaşılmayacak bence ama güzel. Bu çikolataya geçeceğim. Ama dış görünüşüne içinden olduğu belli olmuyor. Yine şununla aynı marka. Dedim sana buralarda da var. Görüyoruz yani. Bunu açayım.
Açıyorum, açıyorum. Açtım. Bundan kahve kokusu geldi. Kokla. Kahve kokusu var.
Kahveli.
Kahveden yapılmış bu. Bayılırım.
Zaten üzerinde cappuccino yazıyor herhalde.
Aa, karamel cappuccino yazıyor, evet. Şurada.
Hı.
Görünüşü çok güzel ama. Dalgalı dalgalı. İçi gofret. Ama bu dışındaki çikolata mı kahve mi bilmiyorum.
Kahveli ve cappuccino'lu çikolata.
Hı, öyle bir şey, evet. Ben buna bayıldım. Bundan hiç böyle bir şey beklemiyordum.
En güzeli bu değil mi?
Kesinlikle en güzeli bu. Birinci sıraya ben bunu koyarım. En son bunları puanlayacağım bu arada. Ama birincisi belli oldu. Ben bunu yiyeyim.
Evin içi mis gibi kahve koktu.
Evet. Güzel kahve kokusu açar açmaz geldi. Bunu çok merak ettiğim şeyler en sona bıraktım zaten. İçi bol fındık ve fıstık dolu bir şey bu. Bayılırım fındıklı fıstıklı çikolatalara. Alpen Gold yazıyor bu da. Ben okuyamıyorum tabi. Bizim burada şu köşede kırmızıyla yeni yazıyor. Burada acaba orası yeni demek mi? <laughs> Uydurdum şu an, bilmiyorum. Normal çikolata. <laughs> Gelişi güzel kırıyorum. Evet, bayağı gelişi güzel. Üstünde böyle ağaç mı bu? Ağaç resimleri gibi bir şey var. Evet, dışından da gösteriyor sana şöyle. Ama asıl merak ettiğim tabii ki içi. İçini şöyle göstereyim de.
Evet. İçi ben daha çok şey bekliyordum. Fındık fıstık bekliyordum. Bu ağzıma dolu dolu gelecek diye. Ama daha çok gofret geldi. <laughs> Dış görünüşünden biraz yanıltmalı olmuş. İçinde var mı? Çok küçük küçük parça, böyle rendelenmiş gibi. Daha çok gofret tadı geliyor. Ama güzel. Ama fena değil. Evet. Şimdi biraz toparlayayım, geleyim, sonra puanlayalım. Evet. <laughs> Şimdi gelelim sıralamaya. Ben sıralamaya. Evet. Ben sen bunları böyle dizdim. Az önce de söylediğim gibi birincim tabii ki bu kahveli olan. Böyle. Bu kahve olan benim evet, en sevdiğim oldu. Bunu da yiyeceğim şimdi. <laughs> İkinci Milka oldu. Bu da gerçekten çok güzel çıktı yani içindeki fındığıyla falan çok güzel olmuş. Üçüncü Oreo. Oreo da bence farklı bir şey olmuş hani sanki. Bilemiyorum. Ama sıralamaya girdiğinde üçüncü oluyor. Dörde bunu koydum. Hem dikkatimi çekti ama hem de beklediğimden daha böyle beklediğim gibi çıkmadı. Ama güzel tadı. O yüzden 1, 2, 3, 4'e bunu koydum. Beşe bunu <laughs> koydum. Bunu tadını önceden biliyordum. Daha önce yemiştim. Bu da neden beşe koydum? Tadı çok güzel ama hani burada bulabileceğimiz klasik bir sütlü çikolata. 5'te bu var o yüzden. 6'ya da bu küçükleri koydum. Bunlar da yine burada tatları hemen hemen aynı olan çikolatalarımızdan çünkü. Bu Coco Star dedik. Mama Gofret dedik. Çikolatalı. Şu da Metro. Burada da evet. Ojeleri çok severim. Bayılırım. Çok güzel oldu. Yine dediğim gibi yaz için kullanabileceğim harika bir şey. Bir toka. Bunu da çok sevdim.
Bu da böyle taşlar çok hoşuma giden, özellikle şu taşı. Üstünde böyle çok güzel bir resmi var. Yine hoşuma giden güzel bir bileklik oldu. Evet. Benim için çok güzel bir videoydu. Böyle bir çekme fırsatım olduğu için de çok mutluyum. Çok eğlendim çekerken de, yerken de. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olup bir de videoyu beğenirseniz çok daha mutlu olacağım. Bence güzel videoydu ya. Görüşmek üzere arkadaşlar.